Ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Az önce video çektim. Uygulama hatasıyla gözükmüyor. Ve 3 saniye çektim zaten, çok değil de. Gözükmüyor aga. Tamam, sorun değil. Mega kutular kalkmadan önce yıldız toplayalım dedim. Hı. Girelim maça. Leon'u az önce iki maç kaybettik. He, bir de şey diyecektim. Bir takım kurmak istiyorum. Leon'la Türkiye sıralamasına girmeye çalışacağım. 15.000 kupa üstü ve 15.000 kupa ve üstü alıyorum. Başka almayacağım. Kesinlikle. Sonra üzülmeyin abi ben niye almadın. 15.000 kupa ve üstü alıyorum. Başka almayacağım. Ve 20.000 kupa olacak. Hadi hadi. Aga ya. 700 kupaya düştü. Üf. Onu bir kasmamam lazım. Videodan sonra kasacağım ben Leon'u. Baya bir kasmam lazım. Şimdi Edgar'la girelim Edgar. Edgar'a yüksek kupayla gireceğim. Acımayacağım. Leon haritaya uygun değil aga. Ondan. Bir de bugün bir shorts videosu çektim. Şu Air'lerin şöyle üstte yapma şeyi. Şunun gibi böyle yapma şeyini çektim. İzlerseniz çok sevinirim. Bayağı bir emek harcadım. En çok emek harcadığım video olabilir. Arka planda ses yaptım. Sesim size gelmiyordu. Ben o sesi uygulamadan ekledim. Ne yaptım? Ulti ulti çık ulti ulti. O sanki alacak. Aslında sen niye ben? Sana ne oğlum, ben kol basmıyor mu? Ne ya? Aga uuu. Gir ya aga, uğraşma şöyle. Baya bir kupa kaybettik ya. En pro şekilde oynayacağım arkadaşlar. Hadi hadi go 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 go. Başlayalım. Etrafımda kostüm hiç yok ya. Ben mücevher gel Zeyno. Zeyno gel. Zeyno kurtarı vurmak günah. Aldım. Tamam, düş kupa girek. Ben bunları videodan sonra kasacağım. Şuraya girelim. Frank. Yok, Frank kötü olur. Griff alan kontrolü yaparız. Aga ya. İşte e-spor takımı gibi kuracağım ama e-spor gerçek değil tabii ki. Leon takımı. <laughs> Leon falan. İyi bir takım yapalım aga. Türkiye sıralamasına gireceğiz, kötü mü?
Canlı yayın nedense açamıyorum arkadaşlar. Boş verin zaten. Hesap doğrula diyor. Ben de hesabı doğrulamıyorum. Doğrulayamıyorum. Olmuyor. Gel. Herkes kol seçiyor. Uzun mesafe burada iyi gidiyor. Aga şu kol bana vurmadı Allah. Kesecek lan. Aldım. Aldım. Bu gamer. Oynuyor mu aga? Uf ya, ben niye kaçmadım? Üzülme grip. Ne kötü harita ya. İğrenç ya. İğrenç ya. Inanı babu girme girme lasti. Birden bire. Business. So go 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 go. Max energy. Yani El Primo'yu alır mıyız? Rahat alırız. Alamayızmış. Hadi öl. Oğlum. Oğlum ne kötü maç ya. Bir tur kazanamadık. Angelo ile girdim. Angelo'yu da hiç sevmem aga. Şöyle doldur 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 doldur. Bakın bot oldu buradan belli. Tek. Uf, baya bir uzağa yapıştırabiliyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır aga, hayır. Oğlum çok kötü ya. Tamam, burayı boş verin. Biz ciddi alanı Dyna ile güzel olur. Dyna mı?
Ucuz ucuz. Unut, at gol at. Git golünü at aga. Hadi lan. Atsaydın işte. Oğlum noob gibi oynuyorsun. Ben atarım. Dino ucuz gurur gurur. Tek attım lan. Aa kaçtı lan. Aga proyum ya. 300 o. 300 Bak bak bak. <laughs> 300 300. Yıldız oyuncu benim. Benim lan. Yes. Ha gizemli. Kırmızı büyücü var. Anne ben bunu ne yapayım? Dur bakayım mavisi mi güzel bu mu? Ben bakayım mavisi mi? Mavi daha güzel. Mavi mi kırmızı mı yazın yorumlarda. Ama niye? Çıkış. Çorba çayırı. Tamam. Ne seçsem biri seçelim. Gelin ağzının ortasına beyzbol sopasını yapıştır. Zombi efsane star hediyesinden çıktı. Bir bastım legendary insan bir karakter, efsanevi karakter ver. Gel. Ortanın ortasına yapıştıracağım. Böyle biraz ses verelim. Sesimiz, oyun sesi de biraz gelsin ya. Gel yaklaş.
Oğlum bu uzatma özelliği daha kötü oluyor. İşime yaramıyor, daha zarar ya. Oraya gideyim mi? Bastı. Burada kim varmış? Mendel Tir. Sıradaki kim? Dedgar. Şuraya al. Gaya. Gel. Gel gel dayı. Gel. Sen orada sıkışırsın. Ultiyi kullanmak kesinlikle Lily vs Lily. Ultiyi kesinlikle kullanmadım. Kesinlikle ulti kullanmamışım. Bülü bülü bül bül bül. Ananı bu. Aldım. Bir an korktum lan yanımda. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hemen girelim girelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne? Bir dakika, siz abone olup like etmediniz mi? Nasıl? Hemen kanala abone olup like atın. Çabuk çabuk çabuk. 10 saniyeniz var. Oldunuz mu? Teşekkürler. 24 bin. Ben bu adamı VS'de yenmiştim. Bunlar da boş aga, kötüler ya. İyi oynayan bir kişi de ne ya? Oğlum tek bir kişi beni aktif takip ediyor. Bir kişi. Diğerleri uyuyor yemin ederim. Abone olmuş like ne şey. Of vuruyordum. Öldür şunu. Bayrağına oh vurdum. Aga aga. Aga. Uy Allah'ın ortasına Osmanlı'ya. Gel. Ben niye uğraşıyorum aga? Ben sizin yanınıza gelirim. O da ben Angelo ile nişan almak nişan. Ne? Beleş maç. 16 bine az kaldı arkadaşlar.
4. Oradan ne gider ne gider. Ortada Frank aga. Yaparız, iş yaparız. Mecbur girecek ortaya. Ortada da iş yaparız. Değil mi? Ya of, Mortis bizi var ya, üf. Aa, Gale akıllıca bir şey yapar. Bence de şu üstte Mortis ama Mucho. Gel oğlum gel. Gel Allah'ım ya. Gel. İki ekmek arası döner. Kimse benim suratımı biliyor mu? Suratımı göstereyim mi? Challenge. Oğlum eskiden bu challenge. Her dakika challenge. Dayanın aslanlarım. Mega kutu challenge. Eğlencesine. Gel lan. Mortis. Mortis songi tutorial. Ma ma ma. Oğlum git şu Spike'ını tövbe. Bak ha. Hoppa. Ah, yine içindeyiz. Ben burada. Aga. Çok hızlı vuruyorum. Tamam, burada bitti. Oğlum video kaç dakika oldu gözükmüyor lan. Şimdi bir trompet oynayalım. Bu yıldızları toplayıp videoyu bitireyim. Kaç dakika gözükmüyor agalar. Suratımı açayım mı? Açayım mı?
Şaka lan. Tavana bak lan.
First takedown.
Hah. Açtı lan, ben görmedim nerede olduğunu. Suratım göründü mü? Doğru söyle. Yoksa video yayınlamam. Göründüyse orayı keserim. Agalar keserim. Ben delmeyin. Göründü mü ya? Söyleyin ya. Oğlum ya. Göründü mü? Agalar ya. Agalar, agalar, agalar. Göründü mü göründü ya?
Box groove.
Kimin kellesini alayım? Oğlan nasıl oldu? Gelin lan şunu. Of.
Nice headshot. Check out my
Aga. Çok iyi gitmedim mi? Şu an win'deyim değil mi? Win. Aynen. King gel kral. Aa!
Brawn and beauty.
Gel lan. Aga ben gidip <gasps> adam beni geçti.
Time for trouble.
Aga ikinci oldu. Aha, aha. Sezon bitti.
Gold 2.
Tamam, bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. 800 olmuş. Görüşürüz. Bay bay.